Bir saniye, bir dakika. Bir saniye. Efendim bir fotoğraf alalım çünkü yayına giremiyor arkadaki kameralar. Bir fotoğraf alsın herkes.
Evet. Bir dakika.
Başkan.
Tamam mı?
Arkadaşlar tamamsa kameraların önünü açalım.
Ya şöyle almamız gerekiyor. Şöyle.
Alabiliyor musunuz?
Bülent Bey biraz elinizi indirir misiniz?
Tamam.
Bir şey gözüküyor. Sağ taraftan lütfen bakın. Sizdeyiz, başlayabiliriz.
Abi canlı yayın yapıyorum.
Değerli yol arkadaşlarım.
Canlı yayın yapıyorum.
Değerli yol arkadaşlarım, partimizin kıymetli
Şöyle seni engelliyor muyuz? Levent abi biraz
Levent Bey,
Kadın orada lan.
Değerli yol arkadaşlarım, kıymetli parti emekçilerimiz, Hataylı dostlar, kıymetli basın emekçileri. Çok zor günlerden geçiyoruz. Memleket yangın yeri. Bir yanımızda mutfaklar yanıyor, ekonomi derin bir buhran içerisinde. Bir yanımızda salgın hala süre geliyor. Bir yanımızda orman yangınları, birlikte dünyayı paylaştığımız canları, bize can veren ağaçları ve yaşam veren üretimi kaybediyoruz. Memleket yangın yeriyken en çok ihtiyacımız olan şey bir düzen değişikliği. Memleket yangın yeriyken en çok ihtiyacımız olan şey memlekette yangınları söndürüp bir yeniyi inşa etmek. İşte o yüzden bunca zor günlerin içinde bu karanlığı birlikte aşmak üzere buluşmuş olmaktan ve sizlerle bir arada olmaktan büyük bir heyecan ve onur duyuyorum. Bizim daha çok üretmeye, daha çok bir arada durmaya, daha çok birlik olmaya ihtiyacımız var. Bizim yarınları inşa edecek iktidar iddiamızı bugünden tezi yok iktidara getirmeye ihtiyacımız var. Türkiye'nin bir gün daha kaybetmeye herhangi bir lüksü kalmadı. Sonda söyleyeceğimi başta ifade edeyim.
Bu karanlığa mahkum değiliz. Yaşıyor olduğumuz bu çok boyutlu yangınlar bir kader değil. İşin fıtratında yok. İktidarın bilerek ve isteyerek kurmuş olduğu düzenin sonucunda yaşanıyor bunca yangın. Dolayısıyla karanlığın içerisinde bir umut var. Umut, düzeni değiştirebilme umudu. Bize düşen görev, Türkiye Cumhuriyeti'ni bunca zor koşullara mahkum eden düzeni değiştirmektir. Bize düşen görev, bugün iktidarın bilinçli siyasi tercihlerle kurduğu bu düzen yerine aydınlığı yaratacak düzeni kurmaktır. Onun için karanlığın gerçeğini bilelim ama aydınlığın umudunu hep birlikte büyütmeye devam edelim. Düzeni değiştirebiliriz. İktidarda başka bir siyasi tercihle iş yapan zihniyeti kurduğumuz anda düzeni değiştirebilir, yangınları söndürebiliriz. Bugün iktidar üretimden yana değil, ranttan yana bir düzen kurdu. Biz üretimi geliştireceğiz. Bugün iktidar özgürlüklerden yana değil, baskıdan yana, ötekileştirmeden yana, nefretten yana bir düzen kurdu. Biz özgürlüklerden kucaklayan ve kardeşi yaşatan bir barış düzenini kuracağız. Bugün iktidar hesap verilmeyen, hesap sorulamayan, paramızın nereye harcandığına dair kimsenin bilgi vermediği, demokrasinin ve hukukun olmadığı bir düzen kurdu. Biz hesap verilen, hesap sorulan, demokrasinin ve hukukun olduğu bir düzeni kuracağız. Bugün iktidar algı yöneten, ülkeyi yönetmeyen, kendi bekasından başkasını görmeyen bir düzen kurdu. Biz kamu yararı gözeten, algıyı değil ülkeyi yöneten bir iktidar kuracağız. İşimiz çok. İşte şimdi kuracağımız bu düzenle afetleri izleyen değil bitiren, yangınları seyreden değil söndüren, işsizliğin sorumlusunu halkta gören değil istihdam yaratan, esnafın kepenk kapatmasını uzaktan gözleyen değil o kepenki açık tutan, KOBİ'lerin üretiminin önünde engel olan değil o üretimi canlandıran, çiftçinin toprağını ekmek isteyeceği bir düzeni el birliğiyle kuracağız. Kurabiliriz ve en önemlisi kurmak zorundayız. Çünkü bu ülke bu yangınları hak etmiyor. İşte biraz önce işsizlik verileri açıklandı. Öyle ki verilerin içerisinde ciddi tutarsızlıklar var. Belli ki TÜİK sinyal almış diyorlar.
Oysa ki sokakta yaşanan ağır bir gerçeklik var. Umudunu kaybettiği için iş aramaktan vazgeçmiş milyonlar var Türkiye'de. Bugünkü düzen umutsuzluk yaratan bir düzen. İhtiyacımız umudu büyütmek, cesareti büyütmek, mücadeleyi güçlendirmek olmalı. İhtiyacımız bugün arasam da iş bulamam diyen milyonlara ararsan işini bulabilirsin dedirtecek bir sosyal devleti kurmaktan geçiyor. Bugün umudunu yitirmiş olan milyonlar sadece son bir ay içerisinde 222 bin kişi artık arasam da iş bulamam diye iş aramaktan vazgeçmiş. Bu düzen umutsuzluğun düzeni. Oysa ki gençlere, üretmek isteyenlere, çiftçiye umut vermek gerekiyor. O zaman şu soruyu sormalıyız. Nedir bugünkü umutsuzluğu yaratan? Bugün umutsuzluğu yaratan şey tek adam rejiminin kendisidir. Neden? Çünkü tek adam rejimi bütün kararların merkezi tek kişi tarafından alındığı, ortak akılla üretimin yapılmadığı, paranın bizim vergilerimizin, kamunun kaynağının, iktidarın ranttan yana tercihleriyle yandaşları için kullanıldığı bir düzen umutsuzluğu yaratıyor. Çünkü iş arayacak olan etrafına bakıyor ve şunu görüyor. Arasam da bulamam. İş yok ki, arayanlar çalışamamış. Ben niye arayayım diye düşünüyor. O zaman ilk yapmamız gereken bu umutsuzluğu besliyor olan üretimsizliğe son vermemiz gerekiyor. Üretmemiz gerekiyor. Peki nasıl yapacağız üretmeyi? Türkiye'nin kaynaklarını ranttan ve yandaştan yana değil, halktan ve üretimden yana kullanarak yapacağız. Bugün kamu özel işbirliği projeleri adı altında geçmediğimiz köprülere, kullanmadığımız yollara, müşterisi olarak görüldüğümüz şehir hastanelerine kamu özel işbirliği projelerinin garantileri yoluyla bir avuç yandaş müteahhite 10 milyarlarca lira aktarılıyor. Oysa ki bu projeleri biz kamulaştıracağız. Halkın yaptığımız zaman işte o 10 milyarlarca lirayla Türkiye'nin dört bir köşesine fabrikalar kuracağız. O zaman istihdam olacak. İstihdam olduğu için iş ararsam bulurum güvencesiyle gençler yeniden hayata umutla bakacaklar. Bugün iş bulmaktan ümidini kaybeden milyonlar niye bu umutsuzluğa kapıldılar? Çünkü bir torpil düzeninin içerisindeyiz. Saraya yakınsanız bir maaş değil iki maaş, iki maaş değil üç maaş, üç maaş değil beş maaş alıyorsunuz.
Oysa biz torpil düzenine son vereceğiz. Liyakatla kimi tanıdığının değil, ne bildiğinin, ne üretebileceğinin önemli olduğu bir hak düzenini kuracağız. İşte böyle yaptığımız zaman bugünkü umutsuzluk sona erecek. Sadece işsizlik değil, sadece iş bulmaya dair umutsuzluk değil, ağır bir hayat pahalılığı yangını da var şu anda Türkiye'de. Enflasyon almış başını gidiyor. En güncel veriye göre tüketicinin enflasyonu %19'a dayanmış. Son 26 ayın zirvesinde. Son yılların en yüksek Temmuz ayı enflasyonunu yaşadık. Üstelik üretici için enflasyon bunun kat be kat üstünde %45'lere dayanmış. Mutfaklar yangın yeri. Peki iktidar ne yapıyor? İktidar bu sorunu çözmek bir yana sorunu izliyor. Hatta yangına körükle gidiyor. Üreticinin artan maliyetinin sebebinin ne olduğunu bilmiyor bile. Biz anlatalım. Türkiye'de ne üretirseniz üretin, ithal girdiye ihtiyacınız var. Çiftçi oraya tohum mu atacak? Tohum ithal. Tohumun üzerine gübre mi koyacak? Gübre ithal. Domatesini tarladan topladı. Tarladan pazara mı götürecek? Benzini doldurduğu enerjisi ithal. Mazot ithal. Ne üretirsek üretelim maliyetimiz dolar bazında. Peki doların değerine ne oluyor? Cumhurbaşkanı her televizyona çıkıp bilimle kavga eden faiz enflasyon ilişkisine dair cümleleri kurduğunda Türk lirası değer kaybediyor. Her seferinde aynı şey yaşanıyor. Bunu bilmesine rağmen birkaç gün önce yine televizyona çıktı ve yine bilimle kavga eden akıl dışı bir cümleyi bilerek ve isteyerek bir kez daha kurdu. Ve ne oldu? Cumhurbaşkanı bu cümlede ısrar ettiği için, faiz enflasyon ilişkisinde akıl dışı cümlede ısrar ettiği için Türk lirası bir günde 15 kuruş değer kaybetti. Yani çiftçinin gübresi artık daha pahalı. Niye? Cumhurbaşkanı bilerek isteyerek yanlışta ısrar ettiği için. KOBİ'nin maliyeti çok daha yüksek. Niye? Cumhurbaşkanı bilerek isteyerek yanlışta ısrar ettiği için. Esnaf yeni ürünü marketine koyamıyor. Daha pahalı çünkü. Neden? Cumhurbaşkanı bilerek isteyerek yanlışında ısrar ettiği için.
Üstelik ne dedi Cumhurbaşkanı? Buradan sinyal gönderiyorum dedi. Bağımsız olması gereken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na ve TÜİK'e mi sinyal gönderdi? Faizi indirin talimatı mı verdi? Bu sinyali kimin aldığı belli. Türk lirası değer kaybettiği zaman çiftçi kaybediyor, üretici kaybediyor, tüketici halk kaybediyor, emekçi emekli kaybediyor. Kim kazanıyor? Bir avuç dolar fırsatçısı kazanıyor. Elinde milyarlarca dolar biriktirmiş olanlar kazanıyor. Ama halk ve üretenler kaybediyor. Bu düzeni mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Ve böyle zamanlarda işte dövizde çıkan yangını söndürmek için emek emek uluslararası rezerv biriktiriyoruz. Tekrar yüksek sesle soralım. Türkiye'de döviz yangınlarını söndürmek için biriktirilmiş olan rezervlerimiz nerede? 128 milyar dolarımız nerede? Tam da böyle yangın zamanları için ihtiyacımız var. O yangını söndürebilmek için ihtiyacımız var. Nasıl ki dövizdeki yangını, mutfaktaki yangını izliyorsa iktidar, ormanlardaki yangını da günlerce izledi. İzlemekle kalmadı. Bu yangınların ortaya çıkardığı ağır yıkımın içerisinden yine kendisine rant gördü. Yine halka borç ve kredi yükleyerek ev sahibi yapma vaadi gördü. Oysa ki insanlar canlarını zor kurtarmış, canlarına can katan emek verdikleri topraklarını, zeytin ağaçlarını, bal arılarını kaybetmişler. Ama saray oradan baktığı zaman yangında kaybedileni değil, yaratılacak rantı görmüş. Bu kriz, orman yangınları düzenin ne kadar çarpık olduğunu bize bir kez daha hatırlattı. Ve yaşananın çok siyasi olduğunu da çok net gösterdi. Bu yangınları söndürmemeyi seçen iktidar, yıllarca Türk Hava Kurumu'na yatırım yapmayarak, yangınları söndürmek için ihtiyaç duyduğumuz uçakları hurdaya çevirerek izledi bu yangını. Ve şimdi halkın aklıyla dalga geçercesine önce uçağımız yok, söndüremeyiz dediği yerde Yunanistan'a uçak göndereceğini iddia ediyor. Var idiyse bu uçaklar niye kendi yangınımızda söndürmek için kullanılmadı? Yok ise hangi algıyı yönetmek için halka gerçek dışı bilgiler veriliyor?
Acilen, acilen iktidarı ve düzeni değiştirmemiz gerekiyor. Bugün Türkiye'nin yaşıyor olduğu bu ağır krizi aşmak için Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yarını beklemeden o geleceği kurmaya başladılar. Yangın yerinde yangını söndürmek için canla başla çalıştılar. Halkla omuz omuza birlikte emek verdiler. Ve yetmedi, Sayın Genel Başkanımızla birlikte Türk Hava Kurumu'nu ziyaret ederek şunu söylediler. İhtiyacınız olan 4 milyon doları devlet size vermiyorsa, siz bulamıyorsanız bu paranın doğru kullanılacağını güvence altına alarak biz belediyeler olarak elimizden geleni yapmaya hazırız dediler. Sayın Genel Başkanımızın açık talimatı ve açık yönergesiyle. Çünkü 4 milyon dolar, sadece 4 milyon dolar. Hatırlatmak istiyorum. Geçtiğimiz sene ödediğimiz vergiler 833 milyar liraydı. 833 milyar lira. 100 binde birini, 100 binde birini, 4 milyon doları uçaklarımızı hazır etmek için kullanmamayı seçmiş bir iktidar var. Oysa Cumhuriyet Halk Partisi bugünden söylüyor. Biz yangınları söndürecek, çıkmadan bitirecek yatırımları bütçeden, halkın vergisiyle, halk için kullanmanın sözünü bugünden veriyoruz. Bir söz daha veriyoruz. Yangın sonrasında evini kaybedenlere, kaybetmeyip de iç geçireceğini söylemiyoruz. Size yeni borç, yeni kredi verelim, şuraya eldeki hazır TOKİ projesini yapalım demiyoruz. Biz diyoruz ki biz sosyal devletiz. Yıkılan varsa biz yapacağız sizin için. Yeni borç yükü altında halkı ezdirmeyeceğiz. Ve biliyoruz ki bu krizler bir büyük dünya iklim krizi nedeniyle de böyle yaşanıyor. Ve onun için bugünden söylüyoruz, iktidar olduğumuz anda Paris Antlaşması'na hızla meclise getirip bir Türkiye gerçeği yapacağız. Neyse ihtiyaç, bu yönde adım atacağız. Tekrar edeyim. Türkiye'nin kaybedecek bir günü dahi yok.
Bu yangınları el birliğiyle söndürmek için bizlerin hep birlikte çalışmaya, kardeşliği, barışı, üretimden yana bir ekonomiyi ve hep birlikte refah içinde yaşayacağımız bir geleceği inşa etmek için cesaretle umudu büyütmeye devam etmemiz gerekiyor. Ve iktidara bir kez daha çağrı yapıyorum. Kendi iktidarın uğruna ülkeyi yangın yerine çevirdin. Bir gün dahi daha beklemeden bu sandığı halkın önüne koy. Erken seçimle Türkiye'nin değişiminin önünü biz açmaya hazırız. Biz bu düzeni değiştireceğiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın basın mensupları sorunuz varsa soruları alalım.
Biz sahada olacağız. Umuyorum karşılaşırız. Görüşmek üzere.